Niye böyle?
E, şimdi beyefendi, şimdi ben tabii siz başka ülkelerde görmediğiniz için, yaşamadığınız için yani yani bilimsel değilsiniz dünya çapında.
Hı.
Şunu söyleyeyim ben, bunu hakikat, yaş seksen beş, bir.
Evet.
İkincisi, e, İskandinav ülkelerinden gelirken elli beşte deniz dondu.
Hı. Hı.
Bu üç ay buzun ortasında, vapurla gelirken buzun ortasında kaldık. Üç ay bize kamyonla buzun üzerine deniz ortasına erzak geldi gitti. Yani bu hayatları yaşadık biz, gördük. Yani yaşadım, gördüm değil. O devirde elli beş senesinde o Baltık Denizi'nden Tuna Nehri'nden geçer. Tuna Nehri'ne geçtikten sonra e, Karadeniz'e dökülür. Karadeniz'den döküldükten sonra o ha şimdi o, o, o beyefendi İstanbul Boğazı'nı kapıyor buzlar.
Tamam, yani soğuğa alış, alışkınım diyorsun.
Yani bunu anlatacağım.
Tamam da yazın ben seni hiç yelpazeyle görmedim.
Hı. Ha, yazın soğuk olur, kışın sıcak olur.
Burada burada görmedim.
Ha, burada <laughs> burada. Ha, şimdi dört kıtanın da dördünde yaşa, yaşamış bir insanım. Yani ne olduğunu biliyorum insanların da dünyanın da.
Kısa kolluyla dolaşıyor.
Ha, kız benim için kısa kollu, uzun kollu, deli, ahırlı, yani yamyam hiç fark etmez. Yani başka bir yani hı.
Peki, peki, peki elinde yelpaze olmayan gençlere bir te- tavsiyen var mı? Kış günü.
Abi şimdi o gençlerin beynini yani yani eğitimsizlikten e, monte etmişler, uyuşturmuşlar. Açılamaz. Yani eğitim sistemi eksik. Dünya coğrafya ha eğitim ha gerçeklerini konuşamazlar zaten yöneticiler.
Yani eğitim düzgün olsa şu soğuktan etkilenmezler. Şu an bir...
Gerek papaz olsun, gerek hoca olsun, gerek politikacı olsun, tam gerçekleri kimse konuşamaz. Yani onun için o, o, o enayiler olmazsa göz açıklar nereden geçecek? Deliler. Yani sen bu <laughs> onun için
Şimdi titriyorsun ama sen.
yok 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 heyecandan yani.
Heyecandan <laughs> titriyorsun.
<laughs> Evet.
Ha. İsim neydi?
Şimdi ben Kuveyt'te çok kaldım, Mısır'da kaldım.
İsim neydi?
İskandinav, tabii tabii.
Kutuplara gittin.
Hatta şunu da diyebilirim, Üçgen Barbud Adası'na bile e, asıl meslek denizci, uluslararası denizci.
Asıl meslek ne?
Hem uluslararası denizci hem uluslararası azam.
Neydin? Kaptan mı? Miço mu?
Ya işte işte gemide şurada burada turist mürist öyle idare ettirik var.
Ahçı mı?